I've been running through the jungle, I've been crying.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Kalınkozspor olarak üç üçüncü hafta geride kaldı. üç beraberlik aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet.
Geride kalan üç haftayı değerlendirirsiniz.
Ee, yani sonuçlar bir nevi iyi diyelim. Yeni kurulmuş bir takım. Yani galibiyetleri son dakikalarda kaçırdık. Yani bu şekilde.
İlerleyen haftada oturacak diyorsunuz takım yeni olduğu için.
Yani iler, ileride muhakkak ki takım güzel çalışıyor ve yerine oturacak.
Peki bu hafta da dokuz kavaklarla oynayacaksınız.
Evet.
Ee, çalışmalara bu inekle devam ediyorsunuz.
Evet. Devam ediyoruz.
O maçla ilgili olarak hedef ve beklentiler.
Galibiyet. Yani üç puanla tanışmak tanışmak istiyoruz.
Bu maçta diyorsunuz.
Evet, üç puanla tanışmak istiyoruz.
Peki e, transfer falan var mı yoksa bitti mi? E, kadro durumu nedir?
Yani şu anda şu anda transfer yok ama olmaz diye de bir şey yok. Yani transfer sezonu devam ettiği için
Duruma göre diyorsun.
duruma göre eksiklerimiz olursa takviye muhakkak yaparız.
Peki diğer dokuz kavaklarlı taraftarlarda bir şeyiniz var mı güzel bir maçla ilgili olarak?
Yani bir şeyimiz yok. Ee, güzel bir maç olmasını diliyoruz. Yani centilmence geçsin. Tabii galibiyet bizim olsun.
Ama centilmen.
Ama centilmence geçsin.
I've been running through the jungle, I've been crying.